Şu anda buradan Akif Osman'ın eski evinin yanındayız. Hüseyin abi var yanımda. İsmet Aydın var. Şöyle bir hatıra olarak buraya geldik. Hüseyin abi özellikle buraları yad etti. Yani belki de şu anda hüzünleniyordur Hüseyin abi. Sakın ağlama ha. <laughs>
Rahmetli babam muhtardı burada. Köyü buraya çıkıp buradan kontrol ediyordu. Kimin bacası tütüyor, kimin bacası
Ha değil mi? Hani e, bekçi gibi.
Evet. <clears throat> Yani eskiden telefon falan yoktu. Ulaşımı buradan seyran ediyordu. Kimin bacası tütüyorsa o evde diye.
Ha tütmüyorsa tütmüyorsa gidip bunu haber aldır veya da.
Yoklama, yoklama <laughs> alıyordu. Tütmüyorsa bizi gönderiyordu. Gidin haber alın.
Öldü mü gitti mi ne etti?
Ha, bir haber alın diye bizi gönderiyordu. Bura babamın fındık harmanı aynı zamanda. Ev orada. <clears throat> Karşısı Kürt tarlası.
Yani çok
Bu obuzdan şu obuza.
ha.
Aşağısı yol, aşağısı dere.
Al İsmet. Ha buna da şey. Yani çok
Akif babam buraya yukarı kartopu dikerlerdi.
ha bu kaşığı yukarı.
Şu burun var ya karşıda.
He.
Oraya yukarı. Şurası da bizim e, çayırlık, çimenlikti. Bütün malımız bu tarafta yayılıyordu bizim. Buradan bakın işte Gran Yatak da çok güzel görünüyor.
Yani kuş bakışı evet.
Buradan Yeşilgil, Alangıran'ı, Alavuzgil.
Yani bizim köyümüz köyümüz güzel bizim Hüseyin abi ya. Niye gelmiyor bu millet? Bu emekli olanlar niye gelmiyor abi köye ya?
Buradan bakınca Derindere çok güzel bir yer.
Bitsin bunca elem keder, bitsin bunca elem keder.
Eskiden radyo çekmiyordu.
He?
Radyo çekmiyordu eskiden. Bir bataryalı radyomuz vardı.
He.
Bu radyoyu çalıştırmak için anten çekiyorduk şuraya kadar. Ağacın tepesine çekiyorduk buradan.
He meteoroloji.
Cayır cuyur çekiyordu. Köylü toplanıp geliyordu buraya. Ajans dinlemeye.
Ya tabii o zaman herkeste radyo yokmuş o zaman herkeste herkeste.
Haberin adı ajanstı. Radyoda, bizim radyoda böyle bir sandıktan daha büyüktü.
Philips.
Evet, Philips değil, daha bak.
Başka bir marka ha.
Philips'ten sonra çıktı. Şu kadar. Benim dediğim gramofon. Bayağı büyük bir şeydi. Hala duruyor. Ha, cayır cuyur ötüyordu. Millet ajans dinlemeye geliyordu.
Ya. Ha akşamleyin ne oldu?
<laughs>
Ee, hava durumunda şey ondan evet. Yani buralar böyle işte sayın seyirciler. Şu anda Derindere'ye doğru bakıyoruz. Yani Derindere'den Derindere'nin en mükemmel manzarası buradan.
Başka hiçbir yerden bu görüntüyü alamam.
Evet. Başka hiçbir yerde bu görüntüyü alamayız. Alma şansımız da yok. Görme şansımız da yok. Ondan sonra Tabii fındık sezonu bittiği için ee,
Gran yatakta, gran yatağı da alabilirsin.
he, tabii fındık sezonu bittiği için ee, köy yavaş yavaş ısızlamaya başlıyor. Şurada toplasan beş on kişi anca vardır gurbetçi. Ondan sonra köyleri sayın sevgili İsmet Aydın'a amanet ediyoruz. <laughs> Biz gittikten sonra <laughs> yani İsmet, ha yani ne hissediyorsun buralarda, yani biz gittikten sonra tekrar ne yapacaksın seni?
Bir değerlendirme yap bakalım İsmet. Buradan köyü bir değerlendir.
Ayı yemedin seni buralarda sonra.
Ben tek de olsa buralara çok e, artık ası, alıştım. Artık şu anda çocukluğuma geri döndüm ben. Artık buralar benim için böyle e, canım ciğerim, benim için ilaç.
Silah arkadaşın. Arkadaşın, yoldaşın oldu buralar.
Burası, burası da bensiz daha olmaz artık.
Evet.
Bu saatten sonra böyle yani.
Evet, yakında buralardayım abi, Allah kısmet ederse.
Çünkü e, köyümü seviyorum. Köyümde yaşamak istiyorum, köyümde ölmek istiyorum.
Evet, yani Allah herkese öyle hayırlı uğurlu ölsün nasip etsin hepimize.
Amin inşallah. Ve de köyün de şöyle söyleyeyim sana, en güzel. Köyü bütün her tarafını, her evini buradan görebilecek olduğum tek nokta burası.
Evet, burası. Aa, tamam dur sen alırım ben. Koyayım böyle şeyi ya.
Efendim abi. Brandayım. Brandayım, branda. Brandaya çıkacağız. Ben aşağıdayım. Burada çıkıyorum. Tamam gel beraber çıkıyorsun.
Buradan yukarı ormancının uğraş çıkalım.
He?
Buradan yukarı ormancının uğraş çıkalım.
Ha, yol var mı buradan yukarı?
Var var var. Gel.
Evet, burası ee, şey, fırın. Yani burada eskiden daru, guru, ee,
Kuru. Gran yataktan armutları toplar buraya getir getiriyorduk.
değil mi?
Burada dilimliyorduk. Armut kurusu yapıyorduk. Burada fındığımızı kurutuyorduk. Buradan harman sefası yapıyorduk köye karşı.
Ha bak, biri de bura dalda yapmış ıslanmamak için. Fındığını ha buraya seçmiş ha.
Buraya e, domuzlardan şey için tüfek kurulmuştu buraya.
Ha şey, ha, domuz bombası.
He, bomba.
Ha anladım. Yani çok artık buralar yani bir asır geçmedi buralardan ama bir asır geçmiş gibi görünüyor buralar. Aynen Godano değmeni gibi olmuş aynen buralar.
Fırın da yüz
Yani sahipsiz, sahipsizdir buralar aslında ama sahipsizdir de buralar aslında ama rahmetli Hacı dayımın şimdi gemikleri sızlardır.
Gel.
Ya arkadaş
Tamam bu tarafa gidelim ya, daha nereye gidelim?
yani
Abi geliyor oraya gidelim.
beni öldürdünüz, beni öldürdünüz, buraları niye öldürdünüz diye.
Burada yok.
Tamam mı?
Temiz
Gurbet bana ben
Bizim top sahamızdı. Burası bahçe değildi.
Anladım.
Burada bütün köyün çocukları gelirdi, top oynuyorduk.
Evet. Rahmetlik diyorum, Hacı dayım derdir. Ya ben öldüm arkadaş. Buraları niye öldürdünüz diye. Der midir?
Tabii tabii.
He?
Tabii demez mi?
Ya ben öldüm gittim abi. Ben öldüm gittim, buraları niye öldürdünüz? Der mi? Der abi. He geçtiniz tabii canım. Neymiş abi bu ne ne orada bu?
Şey ya, su deposu.
Şey gibi hani Topkapı surlarındaki şeyler gibi.
Su deposu.
Ha bunların su deposu. Ben buraya bir defa
Bu ev biraz lükstü yani şey.
bir defaya geldim buraya ben de iki defa gelmemiştirim. Bir mevlüt dolayısıyla geldim ben buraya herhalde. Bak bu evde şu anda üç tane numara var. Sayın seyirciler. Es ya iki taneymiş pardon. Ha üç tane numara var. yüz yirmi beşten otuz sekize inmiş. otuz sekizden bir daha on yediye inmiş. Yani aslında pek o kadar da tarihi olan eski bir evde değil aslında yani buralar.
Her gelen bir numara değil. Ya bu ev çok.
Eskiden buralar gürül gürül inlerdi. Ama şimdi daha evet teknoloji
Çekeni de çekiyorlar Mustafa'cığım. Sadece sen çekmiyorsun yani.
ey gidi hey yalan dünya. Buralar böyle. Sayın seyirciler. Buralar melek. Ondan sonra bilmiyorum buralar artık buralarda viran olmuş yani. Yani mesela yani biz tabii Hüseyin abi ne olacağımızı sonucumuzu bilmiyoruz da
Ama burası bir tarih.
tarih ee, mesele fındığı toplamak değil. Hüseyin abi mesele fındığı toplamak değil. Mesele fındığı toplarken de buraları böyle alnından öpeceksin. Hadi size iyi günler diliyorum. Ben Mustafa Pir. Çatalağaç Köyü Derindere Mahallesi.
Ben de İsmet Aydın.
Evet. Ve Hüseyin Güvendi abi. Şimdilik ee, buradan size
Üzüm yiyoruz.